Evet, galip takımdan e, B V B'den Ali ve David'le birlikteyiz.
Değil.
Neler söylemek istiyorsunuz?
İlk ben başlayayım.
Abi şimdi e, birazcık kavga oldu, e, küfür falan. E, gerçek maçtan...
Birazcık kavga oldu gerçek.
Aa, şimdi <laughs> şimdi e, böyle gerçek maçtaymışım gibi hissettim kendime. E, ben de oynadım, kaleciydim ama olsun. <laughs>
Yap.
Olsun olsun, iyi maçtı, yendik.
Yendiniz. Evet David, neler söylemek istiyorsun?
Ee, iyi oynadık. Ee, Danya çok iyi oynadı Şerbetçi ile beraber.
Çok normal benim iyi oynadım.
Aynen. Takımı, takımımı tebrik ediyorum.
Geliyor.
Sonraki maçlara bakacağız ve bu, bu kartı da karşı takıma göstermek istiyorum.
Ben de hocam. Abi çok güzel maçtı. Öncelikle David'e kırmızı kart göstermek istiyorum.
Kırmızı.
Buna da kırmızı göstermek istiyorum.
Ne? Ne?
Gal
Zaten buna kart rengi bulamadık daha. <laughs>
Ga
Mavi mi bulsak mor mu bulsak hala düşünüyoruz.
ee, Galika kardeşleri tebrik ediyorum. Özellikle David'i. Daniel çok kötüydü. Önümüzdeki maçta bakacağız.
Ben de sizi tebrik ediyorum.